Merhaba değerli dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Geçen videonun altına yorum yapan, geçmiş olsun diyen, telefonla arayarak geçmiş olsun nasıl oldun diyen bütün dostlara iyiyim. Burada da bir kere daha bahsedeyim. Ee, sol gözümde bir problem vardı, geçti. Gayet iyiyim şu anda. Umarım hepimiz iyi olmaya, iyilik halini devam ettirmeye devam ederiz. Ee, nasıl devam ederiz şu günkü ekonomik koşullar altında? Bilemiyorum ama bildiğim şu var. Daha doğrusu herkesin bildiği bir şey, bir gerçeklik var. Artık herkes bunu, bunun farkında. Üretmek zorundayız. İster katma değeri yüksek olsun, ister katma değeri düşük olsun. Ee, buğdaydan başlayarak, dışarıdan almayı durdurarak yani patatesimizi, soğanımızı, domatesimizi, biberimizi, ne gerekiyorsa yiyecek içecek olduğumuz her şeyi bu Anadolu bereketinden yeniden fışkırtmak zorundayız. Yeniden Anadolu bereketinin fışkırması gerekiyor. Bunun için çalışan insanlar olmak zorundayız. Bunun için devlet bizi beslesin mantalitesinden çıkmamız gerekiyor. Çünkü devletin içi boşaltıldı. Üzgünüm, kötü haber. Yeniden kazma küreği elimize alacağız. Traktöre mazot yetiştiremiyorsak iki tane öküz bağlayacağız. Öküzümüz yoksa iki tane kendimiz geçeceğiz. Boyunduruğun altına ve çifte çubuğa tekrar önem vermek zorundayız. Eğer katma değeri olan ürünler üreteceksek belki taklitle başlamalıyız. Belki özgün ürünlerimizi, özgün teknolojimizi kendimiz yaratmalıyız ama bir şekilde üretmek, çalışmak zorundayız. Alın teri olmadan olmuyor bu işler. Hani derler ya, alın teri girmemiş kazanç da e, haram vardır diye. Bizim haramzadeler e, bu deyimlerle, bu söylemlerle memleketin varını yoğunu bitirdiler. Şu anda yok yurt dışından borç alalım, yok şöyle yapalım, yok böyle yapalım, yastık altındakini çıkarın, yorgan içindekini çıkarın diye saçma sapan halkın, zaten fakir halindeki halktan daha derisini de soyalım, ciğerini böbreğini de yiyelim diye çaba sarf ediyorlar. Bunlara pabuç bırakmamak lazım. Üç, üç dönümcük tarlamız varsa, bir dönümcük bahçemiz varsa, ne varsa toprak olarak elimizin altında öncelikle kendimizin, komşularımızın, akrabalarımızın, dostlarımızın yiyeceklerini becerebildiğimiz kadar üretmek, belki gerekirse kendi aramızda değiş tokuş yapmak ama bu handikaptan mutlaka kurtulmamız, kurtulmak gerekiyor.
Kurtulacağımıza da inanıyorum. Bu e, insan doğasında var çünkü. İnsan ne yapar eder, bir çıkar yolu bulur. Özetle biz mutlaka buluruz. on altı tane devlet kurmuş, bunun on beş tanesini yerle yeksan etmiş. Kendisini, vatanını, milletini sevmeyen yöneticiler seçmeyi başararak o on beş tanesini yok etmiş bir millet olarak bu handikapın içinden de şu anki devletimizi yıkmadan çıkabilmeyi başaracağımıza inanıyorum. İnanmak zorundayım, inanmak zorundayız. Başka çıkar yolumuz da yok diye düşünüyorum. Yapacağız yani bir şekilde. Peki bu kadar sıkıntının içerisinde ben dün ne yazdım? Aşkı yazdım. Biz aşkı unuttuk. Gerçi reklamlarda sevgililer gününde sevgilinize şunu alın. Sensiz olmaz diye bir sürü reklam duyuyorsunuz. <laughs> on dört Şubat Aziz Valentin'in öldürüldüğü gün. Sevgilileri evlendirdiği için Roma İmparatorluğu'nda. Merak ediyorsanız Aziz Valentin yazıp hikayesini de öğrenebilirsiniz. Onun öldürüldüğü günü Sevgililer Günü kabul etmiş Batı, Batı'dan bize. Yani böyle tatlı sevimli bir şey olduğu zaman hemen anında bütün dünya zaten kapmaca. Şey de bunu çok seviyor biliyorsunuz, kapitalizm. Nasıl sömürebilirim insanları, nasıl onlara para harcatabilirim, dur bakayım şuradan sevgililer günü bulayım. Aa çocuklar günü, kadınlar günü, kediler köpekler günü, vay efendim bilmem ne günü, öğretmenler günü falan filan diyerek. Onu gerçi bir parantez içerisinde söylüyorum çünkü biz Dünya Öğretmenler Günü olan günü değil, atamızın baş öğretmenlik unvanını aldığı yirmi dört Kasım da Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz ki bence kutsal bir gün. Meslek kendisi kutsal zaten. Oo, aşkı yazdığımda ne dedim acaba aşka dair? Aşka dair söylenmiş ve söylenecek o kadar çok şey var ki. Hani giriş şöyleydi. Sıradanların aşk dediği, e, üreme içgüdülerine bağlı olarak artan hormonlarına verdikleri addır dedim. Yanıldığımı zannetmiyorum. Günümüzde ben aşık oldum deyip üç gün sonra aşkımız bitti diyerek ayrılan çiftlerin o yaşadıkları şey sadece üreme heyecanından başka hiçbir şey değil. Aşk, aşk öyle bir şey değil çünkü. Aşk çok daha yukarıda, çok daha değerli bir olgu. Ee, ya aşkı benim için yazmak kolay, konuşmak zor. Bu yüzden aşkın üzerine daha fazla konuşmayacağım. Yazıyı merak ediyorsanız eskimeyen nokta com'dan bulup okuyabilirsiniz. Ve gelelim bizim Milan Kundera'ya. Var olmanın dayanılmaz hafifliği. Bununla ilgili e, güzel bir e, şey var. Sizinle paylaşmak istediğim, yaşadığım bir şey var. Bu kitabı ben önce e, sesli kitaptan dinleyerek başladım. Yani Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği'nin bir elli altmış sayfasını dinlemeyle başladım.
Dinlediğim sesli kitap sitesi, YouTube e, kanalı yani, şöyle yapıyor. Bütün kitaplardan bir böyle cimicik cimicik bölümleri okumuş, okuyan kişi hepsini oraya yüklemiş ama devamı yok. Devamı niye yok diye yorum olarak yazdığınızda cevaben size şunu söylüyor. İyi, bu akşam biraz daha yükleyeyim. Allah Allah. Ben kitabı böyle okumuyorum ki. Bir kere girdiğim zaman çıkamıyorum. Tamamını dinlemek mümkün olsaydı herhalde dinlerdim oradan. Bir de bu dinleme macera, macerama dair bir şey not düşmem lazım. İki yıl önce çok sevdiğim, aklına da çok güvendiğim bir öğrencim, çocuğuma hala hayranım. Ee, ben kitap okumuyorum öğretmenim dedi bana. Allah Allah, ki kitap okuduğunu da biliyorum. Nasıl yani dedim. Bu aralar okumuyorum, kitabı dinliyorum dedi. Ben dinlemek kavramını ilkin ondan duydum. Ha tabii ki kitap okuma sitelerinden, şu sesli kitapların tamamından falan haberdardım. Ama hani kitap okumayı bilen bir insan kitap dinlemez herhalde diye düşünüyordum. Bu ancak hani kitap okumayıp da işte çok hızlı bir şekilde okumuş gibi yapacak olan insanların işidir diye düşün, düşünüyordum o zaman. Nasıl yani dedim. Oğluşum bana dedi ki, öğretmenim dedi, bu hani kitabı okuduğunuzla dinlediğiniz arasında sizde bıraktığı herhangi bir fark olmadığını gördüm dedi. Nasıl? Bendeki soru hep bu. Nasıl? Okurken de kendi muhayyilenizde canlandırıyorsunuz, dinlerken de. Sizin zamanınızda Arkası Yarınlar varmış. Annem anlattı. Orada da mesela o Arkası Yarın isimli tiyatroları siz kendi zihninizde canlandırırmışsınız. Kitabı dinlemek de aynı şekilde dedi. Wow, o kadar güzel bir örnek verdi ve o kadar güzel örtüştürdü ki küçük kerata. Ben dinlemeyi denemeye başladım. Fark yoktu gerçekten. Ha, tabii ki çok uzun yıllardır kitapla haşır neşir olmuş. Yeni kitabın kokusuna meftun, eski kitapların kokusuna meftun birisi olarak, şu dokunma hissine meftun birisi olarak kırk beş derecelik açıyla okuyacaksın. Kitabı asla kıvırmayacaksın. Mümkünse kitap okurken önce bir gazeteyle kaplayacaksın gibi müthiş öğretilerden geçerek kitap okumaya alışkın birisi olarak. Ee, önce dinlemek bana şey geldi. Birazcık hani dokunamadığım için bir, bir, bir parçası eksikmiş gibi geldi ama aslında dinleyerek de olabiliyor yani. Bu nedenle ben bu kitabı dinlemeye başladım ve sesli kitaptaki e, okuyan kişi devamını getirmediği için kitabı edinip şimdi okumaya devam ediyorum. Bu arada Ee, bunu zannediyorum iki önceki YouTube videomda da bahsetmiştim. Bu kitabı okumakta olduğumu henüz bitiremedim. Bazen kitaplar bende böyle yavaş ilerleyebiliyor. İşte bir şeyler yazmaya yöneliyorum ya da bir şeyler izliyor oluyorum. Kitaba ayırdığım zaman düşebiliyor. O zaman da kitap elimde benim birazcık sürünebiliyor. Ee, bu kitap sürünüyor şu anda ama içerik olarak süründürülecek ya da sürünmesi gerekecek bir kitap değil. Akıcı, güzel. Ee, o zaman da tavsiye etmiştim. Şimdi de tavsiye ediyorum. Elimdeki kitap Can Yayınlarından çıkma. Ee, on dördüncü baskı ve Fatih Özgüven çevirisiyle hazırlanmış bir kitap. Gayet de güzel. Ve size de güzel bir hafta sonu ve harikulade yeni bir hafta dileyerek hoşça kalın diyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Hem ekonomik anlamda hem sağlık anlamında. İkisi birbirine biraz ilintili ama işte dikkat edin kendinize. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.